İki çokluktan biri artarken diğeri de aynı oranda artıyor, biri azalırken diğeri de aynı oranda azalıyor ise biz bu iki çokluğa doğru orantı diyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle de gösterdik. Şimdi mesela diyelim ki burada bir kişi var ve bir kişi 10 metrekare duvarı boyayabiliyor bir sürede, değil mi? Mesela bir saatte. İki kişi yine bir saatte bu kez ne kadar boyar? İkisi de onar boyayacağı için 20 boyar. İşte 3 kişi 30 boyar. 4 kişi artık 40 boyar. Öyle değil mi? Bir ne dedik? 10 dedik. 2'ye 20 dedik. 3'e 30 dedik. 4'e de bakın ne dedik? 40 dedik arkadaşlar. Bunları birleştirdiğimiz takdirde oluşan şu şekildeki grafik bakın doğru orantı grafiği olmuş olur arkadaşlar. Çünkü neden? Kişi sayısı arttı. Duvar sayısı yani duvarın boyama miktarı da ne yapmış oldu? Artmış oldu örneğin. Şimdi arkadaşlar eğer A ile B doğru orantılıdır diye bir ifade söylerse hani biz ne yapıyorduk? A'nın B'ye oranı aslında bu odur. A'nın B'ye oranı arkadaşlar. Bakın A bölü B'dir. Tamam. Şimdi bir oran ve orantı mutlaka bir orantı sabitine eşittir arkadaşlar. Bunun da altına gizli 1 olacağı için içler dışlar çarpımı yapıp A'yı B çarpı K diye yazabiliriz ki sorularda bol miktarda bunu kullanacağız. Mesela X ile 5 doğru orantılıysa bu X bölü 5 diye yazılır. Yani doğru orantılıysa biz bunu bölerek yazıyoruz. Bu da bir orantı sabitine eşitse demek ki X'i yazmak için 5 çarpı K şeklinde kullanabileceğiz. Burada Y ile 7 doğru orantılıdır demiş. O halde Y'yi 7'ye böleceğiz. O da eşittir K diyeceğiz. Buradan Y'yi 7K olarak yazabileceğiz. Yani Y sayısı 7 ile doğru orantılıysa hemen 7K diyoruz bu şekilde. Mesela demek ki Z sayısı 10 ile doğru orantılıysa Z eşittir 10K diyebiliriz arkadaşlar. Tamam, her seferinde burayı yazıp hani vakit kaybetmek zorunda değiliz. Direkt Z 10 ile doğru orantılıysa o zaman 10'un bir katıdır diye yorum yapabiliriz arkadaşlar. Burada da iki çokluktan biri artarken diğeri aynı oranda azalıyorsa ya da biri azalırken diğeri aynı oranda artıyorsa bu iki çokluk arasında ters orantı vardır diyebiliyoruz arkadaşlar. Mesela diyelim ki bir yol var. Yolumuz bizim mesela 50 kilometre. Atıyorum ben bunu belirli bir hızla, yani mesela A hızıyla gidiyorum. İşte kaç saatte gidiyorum? 5 saatte gidiyorum. Tamam. Şimdi benim hızım artar 2A olursa ne olacaktır? Bu 5 mesela daha da düşecektir arkadaşlar. Anlaştık mı? Yani ne yapıyoruz bakın şu şekilde.
Burası bununla eşleşti. İşte burası bununla eşleşti. Bura büyüdükçe burası ne yapacak o halde? Azalacak. Bir taraf artarken, yani hızın arttığı sürece zamanın azalır değil mi? Yani sen ne kadar hızlı gidersen o kadar çabuk varırsın. O halde bu şekilde çizilen grafiklere de biz ters orantı grafiği diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi gelelim şu yandaki ifadeye. Eğer sana A ile B ters orantılıdır derse arkadaşlar doğru orantının tersi olarak doğru orantıda nasıl yazıyorduk? A bölü B diye yazıyorduk. O halde bunu da A çarpı B diye yazacağız. Ve bu da tabii ki bir orantı sabitine eşit olacak. Her yeri B'ye böldüğümde A'yı K bölü B şeklinde bulacağız. Mesela eğer x sayısı 3 ile ters orantılıysa bu 3 çarpı x eşittir K diye yazılır. Daha sonra her yer 3'e bölünerek x'i K bölü 3 şeklinde bulabiliriz arkadaşlar. Burada da yine aynı mantıkla y ile 10 ters orantılıysa y çarpı 10 eşittir k diye yazarım. Her yeri 10'a böldüğüm takdirde y'yi de k bölü 10 diye bulabilirim. O halde sorularda B ile 25 ters orantılıysa B eşittir K bölü 25 yazabilirim. C ile 2 ters orantılıysa C eşittir K bölü 2 şeklinde yazabilirim. Her seferinde şöyle bir orantı kurmak zorunda da değilim arkadaşlar. Tamam, ne kadar pratik olursak o kadar bizim için iyi. Evet, şimdi buradaki sorulara baktığımızda arkadaşlar bakın aşağıdaki soruları çözünüz demiş. Birinci soruda ne var? A bölü 2 B bölü 3 şeklinde bir orantı kurmuş. Yani demek ki A 2 ile doğru orantılı, B de 3 ile doğru orantılı. Bu orantı mutlaka K gibi bir orantı sabitine eşittir. Ben şimdi arada eşittirler var ya, burayı kapattığım zaman demek ki B bölü 3 K'ye eşit. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam B'yi 3K olarak bulmuş olurum. Aynı mantıkla burayı kapatırsam A bölü 2 de K'ye eşit olmuş oldu. Burada yapacağım içler dışlar çarpımında da A 2K'ye eşit olmuş olur. Biraz öncekini bilgiyi hatırlayalım. A 2 ile doğru orantılıysa 2K, B 3 ile doğru orantılıysa 3K yazabiliyorduk. Şimdi bunların toplamını ise bize 35 olarak vermiş. O halde 3K ile 2K'yi toplayıp bunu 35'e eşitleyebiliriz. Buradan 5K'yi 35 olarak bulmuş oluyoruz ve burada da her yeri 5'e bölersek, yani 7 kere 5 35 olduğu için K 7 çıktı. Peki bana sorduğu harf nedir? A harfi. O halde burada yerine yazacağız. A çarpı 2, A eşittir 2 çarpı 7'den kaç çıktı arkadaşlar? Bakın 14 çıktı. Tamam. Şimdi Burada ise arkadaşlar bakın x 4 ile y de 5 ile doğru orantılı. O halde aynı mantığı burada da düşünebiliriz. Yani bunların da yine bir orantı sabiti var. Demek ki x 4 ile doğru orantılıysa x 4'ün bir katı, y de 5 ile doğru orantılıysa o da 5'in bir katı olacak. Aralarındaki farkı 13'e eşitlemiş. Yani y'den x'i çıkaracağım ve sonuç 13 olacakmış. O halde k ne çıktı arkadaşlar bakın? 13 çıktı. Bana x'i soruyor. O halde x'i şuraya alalım. X eşittir 4 çarpı k idi, değil mi? O halde 4 çarpı 13 dersek çarpalım. 4 kere 3 12'nin ikisi elde var 1. 4 kere 1 4, bir de elde 5 olmuş oldu arkadaşlar. Tamam. Evet, bir alttakilere bakacak olursak bakın burada da böyle bir çarpma var değil mi? Peki bu ne demek? Çarpıldığı zaman A 2 ile ters orantılı, B de 5 ile ters orantılı ve 2A eşittir 5B gibi bir sayı mutlaka K orantı sabitine eşitse şayet burayı kapattığım zaman her yeri 5'e böldüğümde B'yi K bölü 5 buluyoruz değil mi? Şurayı kapattığım zaman her yeri 2'ye böldüğümde sonuçta 2A'da 2 çarpı A da K'ye eşitse A'yı da K bölü 2 buluyoruz. Zaten biz ne yapacaktık? A sayısı 2 ile ters orantılıysa K bölü 2, B sayısı 5 ile ters orantılıysa K bölü 5 yazacaktık direkt değil mi? Şunu her seferinde kurmak zorunda değildik. Şimdi bunların toplamı ise 63'müş. Yani K bölü 5 ile K bölü 2'nin toplamını 63'e eşitleyeceğiz. Tabii ki payda eşitlememiz lazım. Bunu 2 ile bunu da 5 ile genişletecek olursak arkadaşlar bakın şöyle yanda yapalım. 2K bölü 10 artı 5K bölü 10 eşittir 63 oldu. Buradan 7K bölü 10 eşittir 63 oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsak 7K'yi 630 buluruz. K'yi de 90 buluruz. Tamam, her yeri 7'ye bölerek 90 olarak buluruz. Tabii bana B'yi soruyor arkadaşlar. Şurada bakın B'yi soruyor. Burada yerine yazacağız. Yani K yerine ne yazacağız? 90 yazacağız. 90'ı 5'e bölerek de B sayısını hesaplamış olacağız. 9'un içinde 5 bir defa var. Geriye 40 kalıyor. 40'ın içinde ise 8 defa var. Demek ki 18'miş diyebileceğiz arkadaşlar. Şimdi bir yandakine bakacak olursak. Burada ise yine aynı mantıkla x sayısı 3 ile y sayısı 7 ile ters orantılı. Çünkü çarpım olarak yazılmış. Eşittir bir de neyimiz var? Eşittir bir katımız var. O halde x sayısı 3 ile ters orantılıysa katı neye böleceğiz? 3'e böleceğiz ve x'e eşitleyeceğiz. Y sayısında ise katı 7'ye böleceğiz değil mi? Bakın şimdi yanında 7 var. Bunun yanında 3 var. Ters orantı demek ne demek? Bakın K bir sayı olsun. X daha büyük, Y daha küçük olmuş oluyor değil mi? 3'e böldüğümde daha büyük bir sayı elde ederim. 7'ye böldüğümde daha küçük bir sayı elde ederim. Ama burada bir terslik var. Yani x'in başında küçük sayı var. Öyle değil mi? O halde ters orantı olduğunu düşünebilirsiniz böyle bir durumda.
Şimdi bir de 2 ile x'in çarpımı 28 olacakmış arkadaşlar. Bakın gidelim. Şimdi şöyle 2x eşittir 28'miş. Buradaki x'i burada yerine yazarak k'yi elde etmeye çalışalım. 2 çarpı k bölü 3 neymiş arkadaşlar? Bakın 28'miş. İçler dışlar çarpımı yaparsak 2k 3 çarpı 28 olur. Bakın burayı çarpmadan şöyle sadeleştirebilirim. 2'ye böl 1, 2'ye böl 14. O halde k'yi ben 3 çarpı 14 şöyle yazalım. 3 çarpı 14 yani 12'nin ikisi elde var 1. Şu şekilde 42 olarak bulabilirim. Peki y'yi nasıl bulacağız o zaman? Yerine yazacağız. K yerine 42'yi yazıyoruz. Bir de bunu 7'ye bölüyoruz. 6 kere 7 42 olduğu için cevabımız da 6 çıkmış oluyor arkadaşlar. Buradaki sayfamızda da yine iki tane sorumuz var. Bakalım bu sorumuz bize neler söylüyor. Birincisi diyor ki 320 lira yaşları 3 ve 5 olan iki kardeşe yaşları ile orantılı. Sadece orantılı demek aynı zamanda doğru orantılı demektir. Doğru orantılı demek. Tamam, bazen illa belirtmez. Bunu da bilerek yazdım. Yani doğru orantı dediği zaman tamam, ama sadece orantı dediğimiz zaman ne alacakmışız? Doğru orantı olarak alacakmışız. Olarak paylaştırılacaktır. Çok alan ne kadar alır diyor. Şimdi 3 yaşındaki kardeş 3 ile doğru orantılı olacaksa 3'ün katı kadar. 5 yaşındaki kardeş 5 ile doğru orantılı olacaksa 5'in katı kadar alır. Ve toplam para da neymiş arkadaşlar bakın 320 liraymış. Peki buradan 8 kat eşittir 320 lira çıktı. Her yeri 8'e bölersek bir katı ne bulmuş oluyoruz burada? 40 lira olarak bulmuş oluyoruz. Bir kat 40 lira. En çok alan tabii ki de 5 kat alandır. O halde 5 çarpı 40'tan demek ki 200 lirayı büyük kardeş alacak. Çünkü doğru orantılıysa büyük kardeşe çok, küçük kardeşe daha az para düşer. Tamam, şimdi yandakine bakalım. Burada ise 120 lira yaşları 2 ve 3 olan iki kardeşe yaşlarıyla ters orantılı olacak şekilde paylaştırılıyor. Peki ters orantıda ne yapıyorduk? Şimdi yaşı 2 olan yaşıyla ters orantılıysa demek ki kat bölü 2 kadar para alır. Yaşı 3 olan 3 ile ters orantılıysa demek ki kat bölü 3 kadar para alır. Bunların toplamı ise neye eşit olacakmış? 120'ye eşit olacakmış. Bunu 3 ile, bunu da 2 ile genişletecek olursak 3 kat bölü 6 artı 2 kat bölü 6 eşittir 120 oldu. Buradan da 5 kat bölü 6 eşittir 120 çıktı.
Bunun da altında gizli bir var. Şöyle içler dışlar yapalım. 5 kat eşittir 720 oldu. Peki bir katı bulabilmek için her yeri 5'e bölelim arkadaşlar. 7'nin içinde bir defa var. 22 olur burası 7'den artan 2 ile. 22'nin içinde 4 defa var. Tekrar burada 20 var. 20'nin içinde de 4 defa var. Yani bir katı 144 olarak bulmuş olduk. Peki bana ne soruyor arkadaşlar? Azalan, en azalan kaç olur? Şimdi kat bölü 2. Küçük kardeş kat bölü 2'yi aldı. Yani katı 2'ye bölerek bulacağız. Büyük kardeşte ise katı 3'e bölerek bulacağız. Yani bu daha küçük değil mi? Yani zaten terslik olmalı. Ters orantıysa şayet bu. Küçük olan daha fazla, büyük olan daha az almalı. O halde büyük olanı hesaplamamız gerekecek. Yani büyük olan kardeş kat bölü 3 aldığına göre 144 bölü 3 olarak bulacağız bunu. 14'ün içinde 3, 4 defa var. Buradan 2 arttı. 24'ün içinde ise 8 defa var. Demek ki 28 lira alacak az alan. Buradaki sayfamızda da bir notumuz var arkadaşlar. Bakalım bu not neymiş? Problem çözümü yapılırken orantının doğru orantı mı, ters orantı mı olduğu belirlenir. İlk önce bunu belirleyeceğiz. Daha sonra doğru orantıda içler dışlar yani çapraz çarpım yapılır. Ters orantıda ise karşılıklı çarpım yapılır. Mesela nasıl? Şimdi sorularda bunu görelim. 3 litre süt 5 lira ise 9 litre süt kaç liradır? Ben şimdi şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bakın sütü alt alta yazacağım. Parayı da burada alt alta yazacağım. Tamam, şimdi süt neymiş? 3 litre. 3 litresi kaç lira? 5 lira. 9 litresi kaç lira? Bilmiyorum bu. Tamam, şimdi peki sütün miktarı artarsa tabii ki ödeyeceğin miktarı da artar mı? Artar. Yani burada da bir artışımız söz konusu. Burada da bir artışımız söz konusu. O halde bu doğru bir orantıdır diyoruz. Şimdi burada doğru orantı olduğu zaman zaten biz normal orantıyı kurduğumuzda da doğru orantı kurmuş oluyoruz ve içler dışlar çarpımımız var değil mi orada da? Burada da yine şu şekilde çapraz çarpım yapabiliriz. 3 ile x'i çarparsak 3x, 5 ile 9'u çarparsak 45 olur. Sonra her yeri 3'e böldüğümüz takdirde x'i 15 olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Tamam, demek ki 15 lira ödeyecekmişiz 9 litre süte. Şimdi yandakine bakacak olursak burada ise diyor ki aynı kapasiteli 3 musluk bir havuzu 12 saatte doldurabiliyor ise 9 musluk kaç saatte doldurabilir? Şimdi bakalım.
Muslukları buraya yazalım. Musluk ve süreyi yani saati de buraya yazalım. Şimdi 3 musluk değil mi? Kaç saatte dolduruyormuş? 12 saatte dolduruyormuş. 9 musluk kaç saatte doldurur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Muslukların kapasitesi aynıymış. Şimdi bir havuzu 3 tane musluk 9 saatte dolduruyor. Pardon, 3 tane musluk 12 saatte dolduruyor ise musluk sayısı artarsa havuzun içine dolan su miktarı da ne yapacaktır? Böyle çok çok olacaktır değil mi? O halde daha kısa sürede dolar. Yani musluk sayısı artarken süre daha hızlı, yani daha hızlı dolacaktır. O yüzden süre ne yapacaktır? Azalacak. Biri artarken biri azaldı. O halde burada bir ters orantı vardır diyoruz arkadaşlar. Peki ters orantıda ne yapacağız? Ters orantıda arkadaşlar karşılıklı çarpacağız. Yani şu şekilde bakın. Tamam. Buradan 9x eşittir 3 kere 12'de 36 yapar. Her yeri şöyle 9'a bölecek olursak bunlar gider ve x eşittir 4 buluruz. Yani 4 saatte ne yaparmış? Doldururmuş. 12 saat yerine 4 saatte dolduracakmış yani 9 tane musluk. Evet, aşağıda verilen problemlerin doğru orantı mı ters orantı mı olduklarına karar verdikten sonra çözünüz demiş bu sayfada bize. Şimdi o zaman tek tek hem kararımızı verelim hem de çözümümüzü yapalım. Şimdi birinci sorumuza baktığımızda diyor ki bu soruda bize 3 gram altın 120 lira ise 2 gramı kaç liradır? O halde altının gramını buraya yazalım. Lirayı da yani fiyatı da TL'yi de buraya yazalım. Tamam, şimdi arkadaşlar bakın 3 gram altın ne kadarmış? 120 liraymış. 2 gram altın kaç liradır diye soruyor bize. Burada sonuç olarak gramı azalırsa senin ödeyeceğin miktar da azalır. Yani şurada bir azalma var. Burada da bir azalma var. O halde bu nasıldır? Doğru bir orantıdır. Doğru orantıda peki ne yapıyorduk? Çapraz çarpım, içler dışlar diye de düşünebilirsiniz. 3 ile x'i çarparsak 3x olur. 2 ile 120'yi çarparsak 240 olur. Şuraya yazalım. Her yeri 3'e böldüğümüz, yani 3 ile hangi sayıyı çarparsak 240 buluruz? 80'i. Demek ki 80 lira verecekmişiz 2 gram altına. Burada ise aynı kapasiteli 10 inek 50 litre süt veriyor. 8 inek kaç litre süt verir? O halde inek sayısını buraya yazalım. Süt sayısını da yani kaç litre olduğunu da buraya yazalım. Şimdi 10 ile inek 50 lira veriyordu. 8 inek kaç lira verir diye soruyor bize. Şimdi inek sayısı azalırsa vereceği süt de ne yapacaktır? Azalacaktır. O zaman burada da bir doğru orantı var. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Burada da çapraz çarpım yapacağız.
10x eşittir 8 kere 5 40 yapar. Bir de şurada 0 var. Bakın 400 oldu. Her yeri 10'a bölersek ne bulduk arkadaşlar? Bakın 40 bulduk cevabımızı. Tamam, demek ki 8'i de 8 tane inek de 40 litre süt veriyormuş diyebiliriz. Şimdi bir şuna bakalım arkadaşlar, buradaki alttaki soruya. Özdeş 6 musluk boş havuzu 24 saatte doldurabiliyor. 4 musluk kaç saatte doldurur? Biraz önce yaptığımız gibi. Musluk sayısını buraya yazalım. Saati de yine buraya yazalım. Genellikle ters orantı, genellikle diyoruz, her zaman yani mutlaka değil. Genellikle ters orantı sürede olur. Yani süre verirse sana, mesela süreyi sorarsa ya da herhangi bir süre geçiyorsa işin içinde arkadaşlar ters orantı kullanılır. Tamam. Şimdi burada 6 tane musluk 24 saatte doldurabiliyor ise 4 tane musluk kaç saatte doldurur? Musluk sayısı azalırsa havuzun içine akan su miktarı da azalacağı için süremiz ne yapar arkadaşlar? Uzar. O halde burada ne var? Ters orantı var. Tamam, ters orantıda nasıl çarpıyorduk bakın? Karşılıklı. Yani burada 4x eşittir 24 çarpı 6 diyeceğiz. Şöyle yapabilirim. 4'e böl 1, 4'e böl 6. X eşittir 6 kere 6'dan 36 şeklinde hesap yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim buna. Burada ise 50 kilometre hızla ev ile okul arasını 2 saatte alan Ali 1 saatte gidebilmesi için kaç hız yapmalıdır? Yani kaç hızla gitmelidir? O halde hızımızı 50 kilometre hızla, yani 50 kilometre bölü saat diyelim. Çünkü 2 saatte diyorsa. Şimdi kilometre bölü saati buraya yazalım 50. Tamam. Peki normal saat kaç saatte gidiyormuş? 2 saatte. 1 saatte gidebilmesi için hızımın ne olması gerekir diye soruyor. Şimdi yorum yapalım arkadaşlar sizinle. Burada bakın 2 saatte gittiği yeri 1 saatte daha çabuk gitmek istiyor. Daha çabuk gitmek istersem de hızlanmam lazım. O halde bura azalırken hızımın kesinlikle artması lazım. O halde burada da ne var? Ters orantı var. Ters orantıda ise karşılıklı çarpacağız. Yani x eşittir ne olacak? 100 olacak arkadaşlar. A ile B doğru orantılıdır. A 3 iken B 5 ise A 18 iken B kaçtır diyor. Şimdi ben böyle sorularda şöyle yapıyorum arkadaşlar. Zaten bana doğru orantılı olduğunu vermiş, A ile B doğru orantılı. Şimdi A'yı buraya yazacağım. B'yi de buraya yazacağım. Şimdi A 3 iken B kaçmış bakın? 5'miş. A 18 iken B kaç olur diyor. Doğru orantı olduğu için o zaman doğru orantı yapacağız arkadaşlar. Doğru orantıyı da nasıl çarpıyorduk? Çapraz çarpım olarak çarpıyorduk. Yani 3 çarpı x eşittir 5 çarpı 18 olacak.
3'e böl 1, 3'e böl 6. Bakın böyle yapabiliriz. X eşittir dedik. 6 kere 5'ten ne gelir? 30 gelir arkadaşlar. Ya da 5'te 18'i çarpabilirsin. Daha sonra 3'e bölebilirsin. Olur yani. Her seferinde de işte böyle sadeleştirme yapmak zorunda değiliz arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Burada ise bize diyor ki A eksi 1 ile B artı 1 doğru orantılıdır. A 3 iken B 7 ise A 5 iken B kaç olur diye sormuş bize. Şimdi A eksi 1'i buraya yazalım. B artı 1'i de buraya yazalım. Şimdi A3 iken buraya 3 yazdığım takdirde ne olur arkadaşlar A eksi 1? Bak A eksi 1'i A3 iken diyor ya 3 eksi 1'den ne çıkar? 2. Demek ki burası 2 olacakmış. B 7 ise yani B artı 1'deki B yerine 7 yazacak olursak 7 artı 1'den ne olacakmış? 8 olacakmış burası. Yani A3 iken B7 ise bakın böyle bir oran çıktı. A5 iken yani burası A eksi 1 yerine bu kez 5 yazdığım zaman 5 eksi 1'den ne olacaktır? 4 olacaktır. Böyle olduğu zaman acaba A artı 1 ne oluyor diyebileceğiz. Şimdi doğru orantı olduğu zaman yine içler dışlar çarpımı yapacağız. Yani çapraz çarpım yapacağız arkadaşlar. Burada ise 2 ile B artı 1'in tamamını çarpacağımız için 2B artı 2 diyebileceğiz. 4 kere 8 de 32 olacak. Şimdi bu 2'yi karşıya attığım takdirde şöyle yan yana devam edelim. 2B eşittir 30 olacak. Sonra her yeri 2'ye böldüğüm zaman da B'yi 15 olarak hesaplayacağız arkadaşlar. Tamam. Şimdi alttaki sorulara bakacak olursak burada da diyor ki bize A ile B ters orantılıdır. Yani A'yı buraya yazalım yine B'yi de buraya yazalım. A 2 olduğu durumlarda ise B 6'ymış. A yerine 2 yazıyoruz. B yerine 6 yazıyoruz. Peki A3 olduğu durumlarda acaba B kaçtır diyoruz. Peki bu ne orantıymış? Ters orantıymış arkadaşlar. Buradan çözüm yapacağız. Şimdi bakalım. Yani ters orantı olduğu zaman karşılıklı çarpıyorduk değil mi? 3 ile x'i çarparsak 3x olur. 2 kere 6 da 12 olur. Her yeri 3'e bölersek x'i 4 olarak hesaplamış oluruz arkadaşlar. Bakın bunu soruyor. Tamam. Şimdi burada ise 2a ile b artı 1 ters orantılıdır. Yani o zaman 2a'yı buraya yazalım. B artı 1'i de buraya yazalım. Şimdi A 1 iken 2A'daki A yerine 1 yazacak olursak 2 kere 1'den ne olacaktır cevabımız 2. Yani burası 2 olacak. B 14 ise yani B artı 1'deki buraya 14 yazarsak 14 artı 1'den ne çıkacak? 15 çıkacak. Yani buraya ne yazacağız? 15 yazacağız. A1 iken B 14 olma olayını yani buradaki cümleyi kullandık. Peki A2 iken şimdi 2A'da buraya 2A yazacağım ya, A'ya 2 yazacak olursam 2 kere 2'den ne çıkacak burası? 4 çıkacak. Böyle durumda B artı 1 acaba neymiş diyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu ters orantı olduğu için Karşılıklı çarpacağız. Yani nasıl yapıyoruz bakın. Şöyle karşılıklı çarpıyoruz. 4 ile b artı 1'in tamamını çarpacağımız için 4b artı 4 diyeceğiz. 2 ile 15'i çarpacağımız için 30 olacak. Peki bunu karşıya attığım zaman ne oluyor bakın. 4b eşittir 26 olmuş oluyor. Burada da her tarafı 4'e bölecek olursak b eşittir 26 bölü 4 çıktı. 26 4'e bölünmez tabii ki arkadaşlar ama 2 ile sadeleştirebilirim. 13 bölü 2 şeklinde yaparım ve bu şekilde bırakırım. Şıklarda tabii en sade hali olacaktır. Ama öğretmenimiz size sadece 26 bölü 4'ü bulduğumuzda da doğru sonuç olarak gösterecektir arkadaşlar.